Ne zaman kurtulacağım bu işlerden? Ay ay ay! Ay, biriniz şu iskemleyi tutun bari. Düşeceğim, kafam mı patlasın ha? Size söylüyorum, yardım etsenize bana.
Daha yeni oje sürdüm anne, kurumadı ki.
Benim boyum yetişmez anne.
Of, her tarafım tutulmuş ağrıyor. Yemek ne zaman yiyeceğiz ya?
Ah, ay Allah! Allah kahretsin inşallah. Düştü işte. Düşer tabii. Benim işim mi bu? Erkek işi. Başımızda bir büyük olsa böyle mi olurdu? Telat amcanız da hep söylüyor zaten. İyi adammış.
Kim?
Yaşar Bey.
Kim ki?
Fabrikada ustabaşı.
Hı? Ne diyor bu ya?
Anne ne diyorsun sen ya?
Beni istedi de. Bana da olur gibi geldi.
Anlamadım.
Ne dedin, ne dedin?
Hasta mı bu?
Ateşi var galiba, baksana şuna.
Ya ne yapayım istiyorsunuz? Babanızdan kalan para suyunu çekmek üzere. İyi ya peki. Tamam, vazgeçtim. Gidin çalışın, para getirin eve. Ben de evlenmem. Oh, canıma minnet.